Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz süveterin örneğini anlatacağım. Arkadaşlar bu kış çok moda bu tarz e, süveterler. İster altına gömlek, ister bir body giyerek e, kullanabilirsiniz. Burada polo yaka yapılmış, gayet güzel. Örneğe gelince hem ön tarafta hem arka tarafta örnek çalışması olan fakat çok kolay bir örnek. Anlatacağım şimdi sizlere nasıl yapıldığını. sekiz ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Ben burada on altı ilmek iki örneklik e, hazırladım. Bir başa bir sona kenar ilmeği verdim ve kartı bir kez baştan sona ördüm. Şimdi sizlere kartın birinci sırasından yine anlatımımı yapacağım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz. Sola kesiyorum. dört ilmek düz. Kartı bir kez, pardon dört ilmek düz doluyorum. Kartı bir kez baştan sona ördük. Şimdi ikinci tekrarım için yine başa dönüyorum. iki düz. Sola kesiyorum. dört düz. Doluyorum ve kenar ilmeğim. Şimdi kartı soldan sağa okuyacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, doluyorum. üç ilmek ters. Şimdi burada kesmemiz var. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. İlkini şimdi burada anlatayım. Şu ikinci ilmeği diğerinin önüne getirip bu şekilde kesebilirsiniz. İki düz. Tekrar kartın başına geliyorum. Bir düz. Doluyorum. Pardon, düz diyorum ya, arka sıradayım. Bir ters. Doluyorum. Üç ters. Biraz önce şu ikinci ilmeği öne alıp kesmiştik. Ama ben şu şekilde yapıyorum. Bakın. İkinci ilmeğe Şöyle bakın. Arkadan alarak örüyorum. Ama ipimin katı ayrıldı size gösterirken. Tekrar bunu düzelteyim. Evet, doladık. üç ters. Evet. Şimdi bakın şuradan alarak ikisini birlikte örüyorum. Yani nasıl kolayınıza gelirse hanımlar. iki düz ve bir kenar. Şimdi üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. iki düz sola kesiyorum. iki düz doluyorum. iki düz. Tekrar başa geliyorum. iki düz sola kesiyorum. iki düz doluyorum. iki düz ve kenar. Dördüncü sıradayız. üç ters doluyorum. Bir ters. Yine kesme yapacağım. Bu şekilde kesmemi yaptım. iki ters. Tekrar başa geliyorum. üç ters doluyorum. Bir ters. Yine kesme yapıyorum. iki ters ve kenar ilmeğim. Beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz sola kesiyorum. Doluyorum, dört düz. Başa geliyorum, iki düz. Sola kesiyorum, doluyorum, dört düz ve kenar ilmeğim. Şimdi altıncı sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Yedinci sıradayız. Doluyorum dört düz. İlmeklerimin yerini değiştirip sağ kesiyorum. iki düz. Bir tekrarı bitirdim. Tekrar başa geliyorum. Doluyorum dört düz. Sağ kesiyorum. iki düz ve kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters. Burada ilmeklerimi gelişine göre kesiyorum. Hiçbir düzeltme yapmadan ikisini birlikte örüyorum. üç ters, doluyorum bir ters. Tekrar sol tarafa başa gidiyorum. iki ters, iki ilmek birlikte örerek kesiyorum. üç ters, doluyorum bir ters ve kenar ilmeğim. dokuzuncu sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz, doluyorum. iki düz, sağ kesiyorum. iki düz. Tekrar başa geliyorum. iki düz, doluyorum. iki düz, sağ kesiyorum. iki düz ve bir kenar. onuncu sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters, gelişine göre kesme yapıyorum. Bir ters, doluyorum. üç ters. Tekrar sola başa dönüyorum. iki ters, iki ilmek birlikte örer, e, örerek kesiyorum. Bir ters, doluyorum. üç ters ve bir kenar ilmeğim.
on birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmek düz doluyorum. Sağ kesiyorum. iki düz. Tekrar başa geliyorum. dört düz doluyorum. Sağ kesiyorum. iki düz ve kenar. Şimdi örneğimizin son sırasındayız. Bütün sırayı ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu kadar. Bakın çok zarif, güzel bir örgü modeli. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.